Ne zaman kalk eve gidelim desem. Bak şöyle uyuma numarası yapıyor benim kedim dışarıda. Eve gelmemek için. Bak görüyor musun? Bak şimdi bak. Aşkım hadi gel. Bak aşkım. Hadi gel. Ay, yapıyor bak. Aşkım hadi gel. Hadi kalk. Aşkım hadi kalk. Bak istemiyor. Aşkım. Diyor. Aşkım gel. Hadi gel ama eve gidelim anne. Yatma numarası yapıyorsun eve gider gitmez. Hadi gel. Hadi gel. Aşkım. Ama niye annem? İşte hadi gel. Aşkım hadi gel. Hadi gel. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. <laughs> Hep aynı ses çıkarıyor. Hadi gel. Çocuk gibi. Hadi eve gidiyoruz. Ama eve gidelim annem. Gel. Hadi gel. Ne oldu? Kızdın mı? Ama oğlum. Yarım saat. Hadi kalk. <laughs> Yatıyor. <laughs> Eve götürmeyeyim diye yat. Hadi ama yatma numarası yaparak beni kandıramazsın ki. O şimdi <laughs> oldu bir. Oh, bana şimdi. Oy oy ha. Gir şuna. Ay gir şuna. Bak şimdi. Aşkım.